Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı geçen haftaki toplantısında bir karar aldı. Hıdırlık Tepesi ile Afyonkarahisar arasında bir teleferik yapılacak. Biz teleferiğin yapılmasına karşı değiliz. Karara baktığımızda yolcu geçiş garantili bir karar alındı. İç yüzüne bakıyoruz kararın. Bir yılda yüz kırk bin yolcu geçiş garantisi ve yirmi beş yıllığına ihale edilecek. Şimdi Afyon altı ayı kış, altı ayı da yaz olan karasal iklime sahip bir ilimiz biliyorsunuz. Yani siz bu kararı alırken, bu yüz kırk bin yolcu geçiş garantisini kararını alırken kime sordunuz? Nasıl bir araştırma yaptınız? Neye göre böyle bir karar aldınız? Peki bu kararı aldığınız karar tutmadığında, daha önce bir sürü örnekleri var, gerçekleşmediğinde sizin bu kararınıza imza atan belediye meclis üyeleri bu parayı ödeyecek mi? Biz Afyonkarahisarlı'nın, halkımızın, milletimizin parasını sizin çetelerinize peşkeş çektirmek istemiyoruz. Bakın, burnumuzun dibinde bir Zafer Havaalanı var. Daha bu yıl verilen hedefin yüzde biri gerçekleşmiş durumda. Yıl bitiyor. Hiçbir örnek almıyorsunuz. Milyonlarca para ödüyoruz vatandaşın parasından, cebinden. Daha hala akıllanmadınız mı? Tekrar söylüyorum. Afyonkarahisarlı'nın parasını, milletin parasını sizin çetelerinize peşkeş çektirmek istemiyoruz.